Ordu'da hayvancılık konulu projeleriyle desteklemeden faydalanan iki yüz beş genç çiftçi arılı kovan, büyükbaş, küçükbaş ve kanatlı hayvan almaya hak kazandı. Hibe desteğinden faydalanma şansına sahip olan genç çiftçilere hayvanları dağıtıldı.
Bugün hayvanlarımızı teslim aldık. altı tane, hepsi birbirinden çok güzel. Ee, kızımın çok heveslendiği bir tane hayvan vardı aralarında. O da şansımıza bize denk geldi. Çok mutlu olduk.
Şu anda burada bulunma sebebimiz Genç Çiftçi Projesi kapsamında dağıtılacak olan hayvanları almak için buradayız.
Konu hakkında açıklamalarda bulunan Ordu İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Kemal Yılmaz, bakanlıkça yürütülen Genç Çiftçi Projesi'nin Ordu'da hayvancılığa büyük katkı sağlayacağını belirtti. Yılmaz, proje kapsamında genç çiftçilere yapılan destekler hakkında da bilgi verdi. Buna göre Ordu'da iki yüz beş genç çiftçiye uyguladıkları hayvancılık projeleri karşılığında altı milyon yüz elli bin liralık hibe desteği uygulandı.
iki bin on altı yılı içerisinde genç çiftçilerin desteklenmesi projesi uygulanmış olup bu proje kapsamında ilimize de iki yüz on altı genç çiftçimizin desteklenmesi için kaynak ayrılmıştır. Toplamda ilimize ayrılan kaynak miktarı altı nokta beş milyon T L civarındadır. Bu ilimize ayrılan kaynağın büyük bir kısmıyla hayvancılık projeleri desteklenmiştir. Toplamda üç bin beş yüz genç çiftçimiz bu projelerden yararlanmak için müracaatta bulunmuş olup bunların içerisinden iki yüz on altı tanesi desteklenmiştir. iki yüz on altı projenin iki yüz tanesi hayvancılıkla ilgili projelerdir. Bu kapsamda da en çok ağırlık verdiğimiz konu büyükbaş hayvan yetiştiriciliği konusudur. Toplamda yüz yirmi iki büyükbaş, e, işletmesi oluşturulmuş olup yüz yirmi iki genç çiftçimiz büyükbaş hayvan yetiştiriciliği konusunda desteklenmiştir.
Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın e, halkımıza otuz bin T L karşılığında otuz bin T L hibe desteği yaptığı kamp, e, projesini duyduk. Biz internetten öğrendik. İnternetin bazı sosyal paylaşım ağlarından. Buralardan takip ettiğimiz sayfalardan bu hibe te- desteğini öğrendik. E, eşim de ben de bu konuya biraz meraklıyız. İkimiz de köy yaşantısına fazlaca hevesliyiz. Proje sunduk e, bakanlığımıza. Projemiz desteklendi. E, devletimiz sağ olsun bu konuda bize destekte bulundu. E, şu anda altı tane büyükbaş hayvan, besicilik hayvanı e, hibe kapsamında bize teslim edildi. Bugün hayvanlarımızı teslim aldık. altı tane, hepsi birbirinden çok güzel. E, kızımın çok heveslendiği bir tane hayvan vardı aralarında. O da şansımıza bize denk geldi. Çok mutlu olduk.
Bu projeden e, bizi bilgi edindiren öncelikle il müdürümüze ve ilçe müdürümüze sonsuz teşekkürlerimizi minnet biliriz. Burada e, bu projeyle ilgili altı tane hayvan alıyoruz. Aldık hayvanlarımızı. Gayet de güzel hayvanlar. Üreticiler olaraktan çok memnunuz. Hayvanlarımız e, gerçekten beklediğimiz kalitenin üzerinde, standartların üzerinde geldi. E, burada e, bu tür projelerle biz üreticiler e, daha da e, şevkle bu işi yapma yapıyoruz. Daha da şevkli oluyoruz.